Karakola gideyim, haber vereyim gelip...
Kaçan deliği gördünüz mü?
Gördüm.
Nereye gitti?
Şimdi buradan geçti nah cıbıldak.
Sersem o politikacı! Geçin sıraya, çabuk sıraya!
Bu paçavraları ancak deliler giyer, deliler.
Balaya mı?
Yoksa manken mi oldun?
Siz modern elbiseden ne anlarsınız be?
Otursana! Karından izin almayacak mısın?
Ben erkeğim oğlum, erkek, öyle kadından madından anlamam. Anladın mı? Kazak erkeğim.
Kazağı gömleği bırak da yürü, evde bulaşıklar bekliyor.
Ey yavrum, kazak erkeğe bak, kazak erkeğe! Evlendikten sonra bu hale geldi.
Resim sergisine gidiyoruz sevgilim.
Ben gelmiyorum.
Niye?
Çünkü ben bu züppe, lüks, fanfinfon diye konuşulan yerlerden bıktım. Kahveye gitmek istiyorum. Tavla oynamak istiyorum. Okey oynamak istiyorum. Kuru fasulye yemek istiyorum. Sokağa işemek istiyorum. Küfür etmek istiyorum. Bıktım artık, bıktım. Maça gitmek istiyorum. Maça, maça, maça!
Ee, gidelim sevgilim.
Ha? Aa! Aa! Aa!
Bu araba sizindi değil mi?
Evet, benim, kullanışlıdır.
Ya!
Bu arabayı az bir peşinle verebilirim size.
Ya!
Beğendiniz mi?
Beğendim.
En güzel tarafı...
Burnu!
Efendim?
Yani lastikleri çok güzel.
Şöyle bir dolaşmak ister misiniz?
Hem de nasıl?
Ne kadar hüzünlü bir yer değil mi? Buraya ne zaman gelsem gözlerim yaşarır. Yalnızlığımı düşünürüm hep. Acaba derim, acaba ben de gerçek aşkı bulacak mıyım? Tanrım, bitsin artık bu ıstırap!
Vah canım vah!
Ne yazık ki öyle. Ben artık bu yalnızlığa tahammül edemeyeceğim. Yardım et bana Sevda, kurtar beni bu hayattan! Seni gördüğüm an işte dedim, işte rüyalarımın kadını, sarıl ona!
Sarıl!
Ya acıtırsam dedim.
Aa, acıt! Aa, acıtma! Acıtma! Hayır, yapma! Ben namuslu bir kadınım! Yapma! Hislerimi öldürmem lazım!
Ah, ne olur öldürme!
Öldürmeliyim! Senle ben! Hayır olamaz! Gidelim, ben namuslu bir kadınım!
Ah, bugünlük namuslu olma, yarın olursun.
Ben namusluyum! Ben namuslu bir kadınım! Ben bildiğin kadınlardan değilim! Ah! Beni baştan çıkarma! Bir papatya gibi, menekşe gibi!
Peki...